Ay ne oluyor ayol Allah aşkına? Ay bu ne gürültü? Biri oradan atladı geldi, biri oradan döne döne bir şeyler rüya görüyorum zannettim ayol. O neydi döne döne geldin sen? Ay, <laughs> ay çok alemsiniz, çok tatlısınız. Öyle ben her katıldığım programa döne döne katılırım. <laughs> Ay yavrucuğum sen öyle döne döne katıl canım bir tanem, öyle döne döne katıl sen bütün programlara. <laughs> Allah Allah, nereye geldim ben yahu? Ay ben de öyle birden kafanıza atlıyormuş gibi atladım, kusura bakmayın yani. Vallahi yarışmanın programı bu, ne yapalım, öyle dediler öyle yaptık, bize atla dediler dön dediler, atladık döndük. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz yeni programımıza. Bugünkü programımızda da yarışmacımız Azer. Azer yarışmamıza Azerbaycan'dan katılıyor. O da günlük bir kıyafetle katıldı. Çok güzel bir kıyafet tasarlamış. Değil mi Azra? Ay evet, gerçekten çok güzel böyle spor bir kıyafet tasarlamış. Benim çok hoşuma gitti. Şen ablanın atölyesinde neler yapmış istersen önce oraya bağlanalım. Şen ablanın atölyesinde Azer neler yaşamış bakalım.
Bugün Azer bizle birlikte. Şen abla ben rahat bir şeyler isterim. Çok rahat olsun isterim. Evet, çok merak ediyorum bakalım. Azer'e neler dikmiş Şen abla.
Azra'cığım o zaman biz şöyle kenara çekilelim. Azer'i jüri üyelerimizle baş başa bırakalım, olur mu? Hadi bakalım. Merhaba, ben Azerbaycan'dan katılıyorum. Adım Azer. Türkiye'de yaşıyorum son bir senedir. Ben anaokulu öğretmeniyim. Bu kıyafetimle gösteri var. Sene sonu gösterisine katılırım. Ay çocuğum sen çok yaşa. Vallahi ben 152 yaşıma kadar Azerbaycan'da yaşadım. Çok severim ben Azerbaycanlıları. Çok güzel giyinirler ama sen bir kötü giyindin şimdi. Sevmedim. Yok.
Sevmedim annem valla. Yani o çantanı sevmedim bir kere. O nedir? Beyaz çantaya siyah ayakkabı, onu sevmedim yani, olmadı. Hani çocuk gösterisine gidiyorsun, niye çocuk gibi giyindin onu anlamadım Azer'cim. He? Olmadı annem valla, Azerbaycanları çok severim. Özür dilerim anneciğim, beğenmedim yavrum. Tamam canım, olmadı bu sefer. Ah Azer'cim, vallahi benim puanım 2. Sana 2 verdim vallahi, üzgünüm. Tamam hadi inşallah bir daha programda benden 10 al. Tamam mı çocuğum? Teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ederim. Ay Azer'cim, ben aslında kıyafetini beğendim. O jile tarzı bir şey diktirmişsin. Beğendim yani ama katılıyorum Draculara'ya. Beyaz çantayla siyah ayakkabı olmamış gibi pek. Benim de puanım sana... Biz 10 üzerinden mi veriyorduk, 5 üzerinden mi? Ay, kaç üzerinden veriyoruz şimdi? Ay galiba 5. 5 üzerinden vereceksin puanlarını canım. O zaman 5 üzerinden 4 veriyorum Azer'cim sana. Tamam, çok da düşürmeyelim bakalım. Azerbaycan'dan gelmişsin o kadar. Benim puanım Azer'e şöyle söyleyeyim. İlk önce puanımı söyleyeyim, sonra yorumlarımı söyleyeceğim. Değişiklik olsun. Benim puanım da 4. Ben de 4 vereceğim. Çünkü biraz farklılık katmış aslında. Bence o siyah ayakkabıyla beyaz çantayı farklı dursun diye kullandığını düşünüyorum. Çünkü kolundaki takısı da beyaz. Onunla bir uyum sağlamış. Ben 4 verdim. Bakalım diğer yarışmacılarla artık ne olacak seyredeceğiz. Olsun, ben teşekkür ederim hepinize. Çok teşekkür ederim. Puanlarımdan memnunum. Yarışmanın sonunu beklerim. Çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bir programımızın daha sonuna geldik Azra'cığım, değil mi? Bugün de Azer aramızdaydı. Lütfen Azer'in kostümünün dikimini Şen ablanın atölyesine giderek seyretmeyi unutmayın. Çok eğlenceli oluyor Şen ablanın atölyesi kısımları, değil mi Azra'cığım? Ay evet, ben çok seviyorum ve ben gittim Azra ile birlikte Şen ablanın atölyesine. Çok eğlenceli geçti. Mutlaka seyredin ve yeni videolardan haberdar olmak için lütfen Oyuncak Butiğime abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.